Herkese yeniden merhabalar. Asuman'ın mutfağına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere katmer lezzetinde el açması peynirli börek tarifiyle geldim. Bu güzel tarifimi nasıl hazırlamışım? Buyurun beraber izleyelim. Ve hemen böreğimin hamurunu yoğurmaya başlıyorum. Yarım paket yaş mayamı yoğurma kabımın içerisine aldım. Hemen üzerine 200 milimlik su bardağıyla 1 su bardağı oda ısısındaki suyu ekliyorum. Ardından 2 tatlı kaşığı toz şekerimi de ekleyip öncesinde mayamı güzelce eritiyorum. Ben yaş mayayı buzlukta saklıyorum arkadaşlar. Buzlukta saklıyorum ve çıkarır çıkarmaz hemen buzlu olacak şekilde suyu üzerine ekleyip eritiyorum. Mayamı erittim. Hemen ardından 1 su bardağı ılık sütümü ekledim ve yarım su bardağı ayçiçek yağını da ekledim. Ardından 5 su bardağı unumun bir kısmını ekliyorum ve hemen unun üzerine tuzu ekliyorum. Tuzu ben genelde unun üzerine ekliyorum arkadaşlar. Direkt mayanın üzerine eklemiyorum ki tuz mayanın kabarmasını, aktifleşmesini öldürecektir, yavaşlatacaktır. Bir tatlı kaşığı ve şöyle tatlı kaşığın tekrar ucuyla tuz ekledim. Şöyle bir karıştırıp kıvamına baktım. Kalan unumu da ekledim. Hatta yanıma bir su bardağı tekrar silme olacak şekilde un aldım. Ben unu kullanırken silme olacak şekilde kullanıyorum arkadaşlar. Buna da dikkat edelim. Spatulayı çıkarttım ve elimle tekrar yoğurmaya başlıyorum. Hamurumuz poğaça hamuru gibi değil de orta yumuşaklıktan bir tık sert bir hamur olması gerekiyor. Ve hamurumu birazcık toparladım. Hemen masamın üzerine alıp biraz da masamın üzerinde yoğuracağım. Ben 5,5 su bardağı un kullandım arkadaşlar. Un miktarı sizde daha az ya da biraz daha fazla olabilir. Hamuru masamın üzerinde şöyle birkaç dakika daha güzelce yoğurdum, toparladım. Hemen 14 adet bezeye ayırıyorum. Hamuru masanın üzerinde yoğururken de çok fazla un serpiştirmedim. Zaten dediğim gibi orta yumuşaklıktan bir tık daha sert bir hamur olduğu için yapışmayacaktır. Gördüğünüz gibi un kullanırken çok az kullanıyorum. Ele yapışmayan, masaya yapışmayan gayet güzel kıvamlı bir hamur. Ve bezelerimin üzerine önce poşetle daha sonra bir bezle kapatıp hiç beklemeden hemen hamurumu açmaya başlıyorum. Hamurum mayalı bir hamur ama Hiç mayalandırmadım, bekletmedim. Direkt hamuru yoğurduktan sonra bezelere ayırdım ve hemen açmaya başlıyorum. Şeklini verip tepsiye dizdikten sonra tepsinin içinde sadece bir 20 dakika bekletmem yeterli olacaktır. Bezemin bir tanesini aldım ve üzerine altını güzelce unladım. Daha sonra açmaya başlıyorum. Açınca çok büyük bir hamur, büyük bir yufka açmaya gerek yok. Gördüğünüz gibi küçük oklava kullanıyorum. Küçük açmamız yeterli olacaktır. Yufkamı yuvarlak tepsi büyüklüğünde açtım ve hemen içerisine süreceğim yağımı hazırlıyorum. 100 gram tereyağımı erittim ve soğuttum. Tereyağımı genişçe bir kasemin içerisine alıyorum. Üzerine bir çay bardağı ayçiçek yağı ekleyip güzelce karıştırıyorum ve yufkanın her tarafına gelecek şekilde sürüyorum. Yufkamın her tarafını güzelce yağladım ve bir ucundan tutup ortaya doğru katladım. Katladığım kısmı da tekrar yağlayıp diğer ucunu da katladığım kısmın üzerine doğru katlıyorum. Tekrar oraya da biraz fırçayla yağ sürüp diğer uçlarını da gördüğünüz şekilde katlıyorum. İşte bu kadar kolay hazırlanan bir börek. Hem yufkamızı çok büyük açmıyoruz. Ve böreğin içinde kullanacağım peyniri yanıma alıyorum. Ortasına hemen biraz peynirden yerleştirip uç kısımlarını gördüğünüz şekilde ortaya doğru katlayıp zarf şekli veriyorum. Ve ortaya katladığım kısımlara da parmağımın ucuyla bastırıyorum. Tekrar kenar kısımlarında bastırıyorum ki açılma olmasın. Şeklini verip yağlı kağıt serdiğim tepsimin içerisine alıyorum. Ben iç harcına çökelek kullandım. 250 gram çökelek yeterli geldi. Beyaz peynir de kullanabilirsiniz. Peynirin içine maydanoz da ekleyecektim ama benim evde kalmamış. İsterseniz içine bolca maydanoz da ekleyebilirsiniz. O şekilde de çok lezzetli olacaktır.
İkinci yufkamı da aynı büyüklükte açıyorum. Aynı şekilde yufkamın üzerine her tarafına gelecek şekilde yağ sürüyorum. Şeklini verip içerisine peyniri koyuyorum. Yağın çok fazla olduğunu düşünmeyin arkadaşlar. İnanın bana, bu böreği denediğiniz zaman siz de göreceksiniz ki yerken insanın ağzında yağlı his bırakmayan çok hafif, yumuşacık, çok lezzetli bir tarif oldu. Bütün böreklerimin şeklini verdim, tepsilere dizdim ve gördüğünüz gibi hamurumu hiç mayalandırmamıştım. Börekleri açıp şeklini verirken balon gibi kabardı. Gayet güzel yumuşacık oldular. 2 tepsi börek oldu. 5 adet böreğimi de başka tepsinin içerisine dizdim. Bu şekilde bastırdığımız uç kısımlara tekrar bastırırsak daha güzel şekli olacaktır. Üzerine öncesinde bir poşetle hava alıp üzeri kurumaması için daha sonra da bir bezle kapatıp 20 dakika beklettim ve 20 dakikanın ardından üzerine 2 adet yumurta sarısı, içine sürdüğüm yağdan 1 yemek kaşığı kadar artmıştı. Onu da içine ekledim ve üzerine sürüp 180 derece alt üst ayarda ısıttığım fırında böreklerimin altı üstü güzelce kızarana kadar pişiriyorum. Tamamdır. Böreklerimin üzerine yumurtasını da sürdüm ve hemen fırına gönderiyorum. Börekleri fırından çıkarttım. Şöyle ilk sıcağı gitti. Gördüğünüz gibi gayet güzel bir şekilde kızardılar.
İçinin katları teker teker açılmış, yumuşacık ve inanın bana çok lezzetli bir börek tarifi oldu. Bu güzel tarifimi deneyecek arkadaşlarıma şimdiden afiyet şifalar olsun diyorum. Bir dahaki tarifte görüşmek üzere. Sağlıklı, mutlu, güzel günleriniz olsun. Hoşça kalın.